Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda 9000 TL'ye güzel bir Valorant bilgisayar dizdik arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde, tek tek anlatacağım sizlere. Sistemimizde sadece ekran kartımız ikinci el. Diğer geri kalan bütün malzemeleri sıfır aldık ve 9000 TL tutarında malzeme almış olduk arkadaşlar. Malzemelerimizi şöyle anlatalım. Gametech'in RGB aydınlatmalı kasası, yine Gametech'in 80 Plus'lı 700 Watt gücünde power'ı, MSI'nin B450M Pro Max anakartı, yine Kingston'ın 500 GB M2 SSD'sini aldık arkadaşlar. 8 GB 3200 MHz bir soğutuculu RAM aldık arkadaşlar. İşlemcimiz ise AMD Ryzen 5 3600 arkadaşlar. Güzel bir işlemci. Ekran kartımızda Sapphire RX 570 serisi arkadaşlar. Güzel bir ekran kartı. Hala oyunlar oynatabilen akıcı bir ekran kartı. Ekran kartımızı ikinci el aldık dediğim gibi. Diğer geri kalan malzemelerin hepsini sıfır olarak aldık. Malzemelerin linklerini aşağı bırakacağım. Fiyatlarını tek tek belirteceğim arkadaşlar. Siz de buna benzer bir kasa, buna benzer bir bütçeyle toplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber kasamızı toplayalım arkadaşlar. Toplamaya kasamızdan başlayalım. Önce bir kasamızı açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kasamız uzaktan kumanda edilebiliyor. Renkler değişebiliyor. Güzel bir kasa. İçerisinden uzaktan kumanda ve RGB kontrol ünitesi çıkıyor. Fanları buraya takarak RGB kontrol sistemini çalıştırabiliyoruz. SATA girişinden besleniyor arkadaşlar. Kabloları gizleyebilmemiz için yanında klipsler de beraber geliyor. Yine vida takımlarıyla beraber. Kasamızı çıkarttık arkadaşlar. Bakın kasamızın üst kısmına bakalım. Üst kısmında power tuşu, reset tuşu, iki tane normal USB, bir tane 3.0 USB girişimiz mevcut. Kulaklık girişlerimiz mevcut arkadaşlar. Ön kısım ızgaralı, RGB aydınlatmalı 3 adet fanımız bulunuyor arkadaşlar. Önde bir GameTech logosu bulunmakta. Üst kısımda yine bir ızgaramız var, temizlenebilir. Şöyle mıknatıslı arkadaşlar. Burayı çıkartıp yıkayabiliyoruz. Arka tarafta bir egzoz fanımız mevcut. Yine RGB aydınlatmalı. İç kısımdan da şöyle fanları görebiliyorsunuz. Alt kısımda power için bir yer bulunuyor. Onun arka tarafında da yine hard disk için girişler mevcut arkadaşlar. Arka kısım bu şekilde. Anakartımızı açalım. Evet, güzel bir anakart. 4 tane RAM slotu bulunuyor arkadaşlar. PCI Express girişini görüyorsunuz. Metal kaliteli bir giriş. Bu kısımda bir soğutucu mevcut. Üzerinde Max yazıyor. Anakartın modeli. Şık bir anakart. MSI güzel bir marka. Özellikle son dönemde çok güzel işler başarıyor. Kutumuzun içerisinden Şöyle bir bandrol çıkıyor. MSI'nin logosu. Bunu da kasanıza yapıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir detay. Onun dışında driver CD'si ve kitapçıklar bulunuyor. Bir de ufak bir vida çıkıyor. M2 SSD'yi takabilmemiz için arkadaşlar.
Bizim bağlantılarını yaptık arkadaşlar. Şu an kasamız aktif durumda çalışıyor. Evet, uzaktan kumandası da çalışır durumda arkadaşlar. İstediğimiz renk cümbüşünü buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir aydınlatmaya ve soğutmaya sahip muhteşem bir görüntüsü var arkadaşlar. Anakartımızın arayüzü de bu şekilde. Şimdi bir Windows yükleyeceğiz ve daha sonra Valorant'ta nasıl tepkiler veriyor, nasıl bir performans sağlıyor yakından inceleyeceğiz. Windows kurulumumuz bitti. Şimdi Valorant'ın yüklemesi yapılıyor. Daha sonra testimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Şimdi FPS testini yapacağız. İsterseniz parçaların fiyatlarından bahsedelim. SSD'yi 900 TL'ye aldık. 512 GB. Bunu isterseniz 256 GB da alabilirsiniz. Fiyat daha da uygun olacaktır. RAM'in fiyatı 630 TL. Anakartımızın fiyatı 950 TL. Kasamızın fiyatı 850 TL. İşlemcimizi 3000 TL'ye aldık. Ekran kartımız 2000 TL. İkinci el almıştık, söyledik zaten. RX 570 4 GB 256 bit. Power'ımızın fiyatı da 700 TL. Yani toplam 9000 TL'ye bu cihazı mal etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ufak bir oyun atalım isterseniz. Bakalım bize nasıl bir sonuç verecek. Evet, şu an 200 FPS'leri görüyor. 225 FPS. 284 FPS. Evet, FPS değerleri çok iyi. 300 FPS'i gördü arkadaşlar. Ekran kartı kullanımı %70 civarında. Sıcaklığımızsa 46 derece. İşlemcimizin de %34'ünü kullanıyor. 6 GB ram kullanımı var. İsterseniz RAM'i 16 GB yapabilirsiniz. Performansta biraz daha artış olacaktır. FPS'imiz de değişkenlik gösteriyor. Şu an 280-270 civarında gösteriyor. Oyun gördüğünüz gibi gayet akıcı. Evet arkadaşlar. 200-250 FPS civarında bir FPS'imiz var. Dediğim gibi fiyat 9000 TL'ye mal oldu. Gayet akıcı bir cihaz. Eğer Valorant tarzı oyunlar oynuyorsanız bu FPS'ler sizin için yeterliyse ki gayet iyi. Bu üzerindeki ekran kartına göre, 2000 TL'lik bir ekran kartına göre gayet iyi bir FPS veriyor. Bu değerlerde bir bilgisayar dizmek istiyorsanız şu koşullarda bir ekran kartı fiyatına neredeyse güzel FPS alabileceğiniz bir bilgisayar oluşturduk arkadaşlar. Bu parçaların linklerini de videonun altında paylaşacağım arkadaşlar. Eğer siz de böyle bir kasa dizmek istiyorsanız bu kasayı referans alarak iyi bir bilgisayar dizebilirsiniz arkadaşlar. Güzel işler çıkartabilirsiniz. Oyunumuza devam ediyoruz. Yani 200 FPS'in altına düşmüyor arkadaşlar. Gayet akıcı.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada kesiyorum. Güzel bir video oldu. Umarım işinize yaramıştır, faydalı bir video olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.